Yaklaşık e, bir yıla geçerli olacak olan bir toplu sözleşme. E, işçi ücretlerine, <clears throat> daha doğrusu asgari ücrete hükümetin yaptığı yüzde yüz zamdan sonra geçen yıl başından bu yıl başına biz de asgari ücreti net e, sekiz bin beş yüz liraya çıkardık. E, üçüncü sınıf çalışanlarımız için, ikinci sınıf çalışanlarımız için de e, dokuz bin küsür lirayla, yani e, usta yardımcısı, e, ocakçı gibi, muavin gibi elemanları da ikinci sınıf e, statüsünde e, dokuz bin beş yüz lira net, birinci sınıf statüye de on bin lira e, civarında e, net maaşla bir sözleşme bağladık. Bunlara pazar hariç, e, pazar günleri ekstradan çalışırlar, hafta tatilini, e, ücretleri ilave oluyor. E, öylelikle rakamlar e, yaklaşık e, bin beş yüz lira daha yukarı çıkıyor. Pazar günleri de ilave edersek bu rakamlara ilave olmuş oluyor. Günlük yevmiyeleri yaklaşık üç yüz altmış, üç yüz otuz, e, iki yüz seksen gibi pazar hariç. E, bu rakamlarla bir toplu sözleşme imzaladık. E, tabiatıyla biz toplu sözleşme imzalarken hem e, üretimi yapan fırın sahiplerini düşünerek hem de tüketiciyi ekmek fiyatlarındaki bunun yansımasını düşünerek e, çok dikkatli hesaplar yaparak bu sözleşmeyi imzalamak durumundayız. E, çünkü bizim meslek konu olarak e, halkın temel gıda maddesi, e, rakamların e, çok yukarıda olmaması, fiyatın çok artmaması için makul bir seviyede tutmamız gerekti. Asgari düzeyde buna uyduk. E, fiyatları bu şekilde belirledik. Meslek kolunda biz de genelde tarife uymak e, zorundayız. Tarifelerimiz var. Esnaf olan fırıncı için il esnaf birlikleri, tüccar olan fırıncı ticaret odaları tarife belirliyor. Bizim şu son mevcut şu andaki tarifemiz e, iki yüz gram beş lira. Yani kilo fiyatı yirmi beş lira. Bu tarifenin en üstünde şöyle bir ibare var. Azami kilo fiyatını geçmeme kaydıyla bu tarife uygulanır diyor. Biz de azami kilo fiyatına uygun olarak e, iki yüz gramdan başlamak kaydıyla, e, onar gram artırmak kaydıyla e, değişik gramajlarda ekmekte üretebiliriz. Yarım kilo, yani beş yüz gram ekmek üretip e, ona göre fiyatını e, belirleyebiliriz. E, E, işte üç yüz gram ekmek yapıp ona göre yedi buçuk lirada fiyatı olabilir. E, yarım kilo ekmeğin fiyatı, e, kilosu yirmi beş lira olursa yarım kilo ekmeğin fiyatı on iki buçuk lira olur. E, iki yüz kırk gram ekmeğin fiyatı altı lira olur. Değişik gramajlarda değişik ekmekler üretebiliriz. Şu anda bizim meslektaşların yapacağı bu tarifeye uygun ekmeklerini üretmek. Kendi ünitesindeki yapıya, kirasına, çalıştırdığı işçi personeline ve e, ödemelerine göre bir fiyat belirleyip buna göre iki yüz gram e, beş liralık kilo fiyatı yirmi beş liranın içerisinde kalmak kaydıyla fiyatlarını uygulamaya koyabilirler. Yani o da bizim dediğimiz gibi iki yüz gramdan başlamak kaydıyla e, gram e, artırarak kilo fiyatı yirmi beş liranın içinde kalmak kaydıyla fiyat belirleyebilirsiniz demek istemiştir diye düşünüyorum. E, o kapsamda olması gerekli. E, bildiğimiz gibi <clears throat> esnaf birliklerinin e, fiyat belirleme yetkisi var. Fırıncılar e, esnaf odaları da üst kuruluş olarak federasyona bağlı ama tarifeyi veren il esnaf birlikleri. Yani burada yetkili olan il esnaf birlikleri. Ayrıca federasyonun tüccar olan fırıncı üzerinde hiçbir yetkisi yoktur. Tüccar olan fırıncı ticaret odalarına, onların da üst kuruluş olan Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne tabidir. Onların yönetmelikleri beş bin yüz yetmiş dördün yönetmelikleri uygulanır tüccar olan fırıncıya. Onun için <clears throat> bütün Türkiye'nin kilo fiyatının aynı olması da düşünülemez. Kilo fiyatı içinde çeşitli rakamlarla, çeşitli gramajlarla da ekmekler üretilebilir. Ama kilo fiyatına uymak kaydıyla yapılabilir. O da ticaret odalarından arkadaşlar gerekirse yeni başvuru yapar, yeni kilo fiyatı belirlerler, talep ederler. İki aylık süreç içerisinde bunların sonuçlanması lazım. Onun için federasyon başkanının bu açıklamasını ben kilo fiyatı içerisinde kalmak kaydıyla değişik gramajlarda ekmek yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle olması gerekli diye e, algılıyorum. E, bunun dışında e, tek bir kilo fiyatı işte bu gramda bu fiyat olacak diye bir şey e, şeye uygun değildir, sisteme uygun değildir. E, ke, e, meslektaşlar e, iki yüz gram kodeksin belirlediği iki yüz gramla başlamak kaydıyla e, değişik gramajlarda ve e, kilo fiyatı da uygun uymamak şartıyla ekmek fiyatlarını kendilerine göre belirleyebilirler. Kilo fiyatını geçmemek kaydıyla diye düşünüyorum. Ticaret Odası'nın biraz da şeyi oldu, beklentisi, Ticaret Odası, İstanbul Ticaret Odası bu konuda biraz ağır davrandı. Bu işleri bu kadar da sürüncemeye bırakma ne hakları var ne hukukları var. Bir e, üretici, ticaret odası üyesi, tüccar bir üretici tarife için başvurduğu tarihten itibaren iki ay içerisinde ona bir cevap vermesi gerekir ticaret odasının. Bunu yönetimine sok, komiteden yönetimine sokar. Yönetiminden beş ilgili müdürlüğün görüşlerini aldıktan sonra, görüşlerini onayını değil, görüşlerini aldıktan sonra Ticaret Odası meclisinde oylaması yapılır.
Evet.
Bu çok bekletildi. Onun için İstanbul'un son bu iki yüz gram beş liralık tarifesi geç çıkmış bir tarifedir. Ee, yani bu sürelere azami uyulması lazım. Onun için e, bundan sonra Ticaret Odası'ndan yeni seçilen yönetiminden beklentimiz e, bu meslektaşlarımızın müracaatlarına e, süresi içerisinde yanıt vermeleridir. Şu andaki tarife e, yirmi beş lira kilo fiyatı olarak çıkmıştır. Ona göre kilo fiyatı uymak kaydıyla üretici kendine göre bir gramajdan kilo fiyatı tutturabiliyorsa ona göre tarifesini e, asar ve uygulamayı yapar diye ben düşünüyorum. İstanbul'da da olur da ama e, bu sistemde olmaz. Şundan olmaz. İstanbul çok canlı bir şehir. Gece bile büyük trafik var İstanbul'da. İstanbul'da pazar günleri e, bütün A V M'ler açık, marketler açık, bakkallar açık, e, iş yer, şeyler, e, dükkanlar açık. E, vatandaş pazar günleri alışverişi daha çok benimsiyor. Hafta tatili olduğu için, müsait olduğu için evinin ihtiyaçlarını karşılıyor. Bütün bu dükkanlar açıkken bizim hafta sonu pazar günleri kapatmamız uygun olmaz diye düşünüyorum. Biz bunu geçmişte bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaptık. Biz İstanbul'da e, ekmek üretmedik pazar günleri, cumartesi günleri ona göre mesai yaptık ama gelinen bir iki ay süreç içerisinde İstanbul'a çe- çeşitli illerden, en yakın başta Kocaeli, Tekirdağ gibi illerden e, pazar günleri açan marketlere ekmek gelmeye başladı. E, aynı şekilde buradaki sandviç fırınları talep üzerine ekmek üretmeye başladı. Bir şekliyle bizim hafta tatilimizi ortadan hiç ettiler. E, sonunda eski düzene tekrar dönüldü. Burada fırıncı e, çalışanına mutlaka bir izin vermek zorunda. E, bunu bir dönüşümlü eleman yoluyla da yapılabilir. E, genelde başka iş kollarında, büfede, markette, berberde dönüşümlü yapıyorlar. Her hafta bir elemana, haftada belli bir gün bir elemana iş, e, izin veriliyor. Diğer elemanla o izin günü kullanılıyor. Yani dönüşümlü personel istihdam ederek bu iş e, yoluna koyulabilir. Çünkü İstanbul çok canlı bir şehir. İstanbul'da marketleri, A V M'leri kapatmadığınız müddetçe pazar günleri tek fırınların kapanmasını uygulamak çok zor olur. Onun için biraz maliyetimiz artacak ama en az iki üç tane e, fazla personel istihdam ederek dönüşümlü izin yoluyla bu işi halletmeye yoluna gideceğiz.